Merhabalar sevgili hanımlar, Hünerli Eller on altı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi yeşil yazmamızla birlikte hazırlayacağız. Turuncu, yeşil ve krem rengi renkler kullanacağım modelimi hazırlarken. Sıralı, zarif bir model. Hemen modelimizin yapılışına geçelim isterseniz. Modelimin anlatımına geçmeden önce ip numaralarımı söylemek istiyorum sizlere. Yeşil ipim iki yüz altmış yedi numara, turuncu ipim beş yüz sekiz, krem rengi ipim de yedi yüz kırk üç numara. Yeşil ipim suni ipek ip, turuncum da yine beş yüz sekiz numara suni ipek ip kullandım. Krem rengi ipim Leylak marka polyester ip. Onda da dediğim gibi yedi yüz kırk üç numara ip kullandım. Hemen modelimin yapılışına geçmek istiyorum. Bir sıra zürafam hazır. Şimdi üzerine yeşil ipimi taktım. iki yüz altmış yedi numara. İki kaya, e, arasında önce iki tane, e, üç tane zürafa yapacağız. Kayalarımızın arasında daha sonra çiçekler yapacağız. Turuncu ve krem rengi. Üç tane zürafadan sonra bir dördüncü zürafa daha yapıyorum. Bu dördüncü zürafanın üzerine geri dönüyorum. Kaya ile şu an yaptığım çiçeğimin sap kısmı arasında üç tane zürafa kaldı. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Daha sonra üzerine çiçeğimi çalışacağım. Çiçeğimin sap kısmı bu aslında. Şimdi aşağıya iniyorum. Yine üç tane zürafa yapacağım. Diğer kayaya erişmek için bir, iki. Bu arada sap kısmından aşağıya indiğim zürafayı saymıyorum. Onun dışında üç tane zürafa yaptım. Şimdi bulunduğum zürafanın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Hemen aynı boyutta bir pırpır daha yapacağım.
Ve bir sonraki zürafaya geçiyorum. Yine zürafa yaparak devam ediyorum. üç tane daha zürafa yapacağım. Şu an çiçeklerimizin arasındaki kayaları yapıyoruz. üç tane zürafa yaptım. Şimdi en son yaptığım pırpıra iğnemi batırdım ve bir düğüm atıyorum. Tam ortada buluşturuyorum ikisini ve düğümümü kapatıyorum. Buraya iki pırpır yapacağım şimdi. İlk pırpırımı yapıyorum. Yine alt katta yaptığımız pırpır büyüklüğünde olmasına özen gösteriyoruz. Pırpırımızın boyutunu ayarladık ve düğümümüzü kapattık. Aynı yere bir pırpır daha yapacağım aynı boyutlarda. Pırpırımın boyutunu ayarlıyorum. Duruş şeklini de ayarlıyorum ki dönmesin pırpırım ve düğümümü kapatıyorum. Şimdi aşağıya ineceğim ve aynen geldiğim zürafanın içine batırdım iğnemi ve buraya bir düğüm atıyorum. Ve bir pırpır yaparak kayamı bitirmiş olacağım. Aynı boyutlarda bir pırpır daha yapıyorum. Ölçüyorum bir önceki pırpırıma ve düğümümü kapatıyorum. Yine üç tane zürafa ve çiçeğimi yapacağım. Sapı yapacağım. üç zürafa kaya, üç zürafa sap şeklinde devam edecek modelimiz. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi çiçeğimizin yapılışına geçelim isterseniz. Hemen iğneme turuncu ipimi takıyorum. Az önce hazırlamış olduğumuz sap kısmının üzerine turuncu ipimi sabitliyorum bir düğümle. Hemen bir pırpır yapıyorum. Yine demin kayada yapmış olduğumuz pırpırların büyüklüğünde hemen hemen bir pırpır yaptım. Üzerine geri dönüyorum. Ve tam bu pırpırın tepesine üç tane daha ufak boyutlarda pırpır yapacağım. bir, iki Yine bu pırpırları da birbirine yakın boyutlarda yaptım. Birbirine ölçüp daha sonra düğümümü kapatıyorum ki pırpır boyutlarım aynı olsun. Şimdi aşağıya iniyorum. Görmüş olduğunuz bu şekil olur. Şimdi başlangıç ipimi keseyim burada. Şimdi aynı işlemi yaparak dört çiçek yaprağı daha hazırlayacağım. İlkini hazırladım bu şekilde. Bir tane daha birlikte yapalım. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum ve bir düğüm atıyorum. Ve buraya üç tane ufak pırpır yapıyorum. Bir, iki, boyutunu ayarladım, düğümümü kapattım ve aşağıya indim. Çiçeğimin ikinci yaprağı da hazır. Bu şekilde toplamda dört tane yaprağı olacak. İkisini yaptım. Şimdi ben diğer ikisini de hazırlayıp geliyorum modelimin son haliyle.
Modelimin son hali bu şekilde. Çok zarif. Yapılışı da oldukça kolay bir model. Turuncu ve krem rengi de yeşil yazmaya çok yakıştı diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. E, ip numaralarını başta vermiştim. Videoyu başa sararak tekrar o kısmı dinleyebilirsiniz. E, yazmanın fiyatını söyleyeyim. Ben sipariş almıyorum. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. E, Mayıs iki bin yirmi beş itibariyle e, dışarı yapmak isterseniz bin T L uygundur diye düşünüyorum. Malzemeleri sizden olmak kaydıyla bu yazma için. Çünkü yapılışı oldukça kolay bir model. Umarım faydalı olmuştur sizler için hanımlar. Ee, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Zil sesini aktif hale getirirseniz yeni yayınlanan videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abonelik tamamen ücretsiz. Yine farklı bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.